Arkadaşlar merhabalar. Bugün köpeklerimiz için güzel bir yemek hazırlayacağım. Ne yapacağım diye soruyorsanız arkadaşlar, lavabonun içerisinde ıspanaklarımız var. Ispanakları temizleyeceğim. Sonra havuç, patates, işte ıspanağın bir kısmını ayırmıştım. Bunu da ertesi gün yapacağım. Burada da arkadaşlar dana çorbalık kemik var. Bu dana çorbalık kemikleri işte ya da tavuk e, tavuk kemiklerin çok sorun oluyor arkadaşlar. Ben bu ürünleri Migros'ta gördüm arkadaşlar. Migros'tan aldım. Bir paket aşağı yukarı ne kadarmış? dört yüz elli dört gram diyor. dört yüz gram civarında gramajları var arkadaşlar. Fiyat olarak da üç lira ile beş lira arasında değişiyor arkadaşlar. Tavuğunki biraz daha uygun oluyor, bilginiz olsun. Ben bugün işte ocakta arkadaşlar uzun bir süre kemikleri kaynatacağım. Kemik, kemikleri kaynattıktan sonra ıspanakları da ayrı bir tencerede kaynatacağım. Elimden geldikçe arkadaşlar köpeklerime kendim bir şeyler yapmak istiyorum. Ocakları bu arada açtım. Sularını koyalım. Sonra kemiklerimizi koyacağız. Vaktiniz varsa bu şekil yaparsanız arkadaşlar hem köpeklerinizin sağlığı açısından hem de maddi yönden köpeklerinize, biliyorsunuz ki ülkemizde köpek mamaların fiyatları pahalı. Pahalı olduğundan ötürü de arkadaşlar bu şekil yapabilirsiniz. Tabi bunları yapıp illa bir günde bitirecek diye bir kaydı yok. Yaparsınız, derin dondurucunuz olur, buzdolabınız olur. Buzdolabına koyarsınız yaptığınız şeyleri. Buzdolabı poşetlerine eklersiniz. Ispanakları burada temizleyeceğim lavaboda. Burada hayır şu fazla. Şunu açalım. Attık bakalım. Ispanaklarımızı da hazırlayacağım. Patateslerimizi de hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, daha sonra bunları hazırladıktan sonra devamını göreceksiniz arkadaşlar. Hem yedirirken de videosunu çekeceğim. Hepsini birlikte yapacağız. Ispanakları da arkadaşlar lavabodan alıp içine koyup kaynatacağım. Aynı şekilde patatesleri de havuçları da bunların hepsini sıralı, sırasıyla göstereceğim arkadaşlar nasıl yaptığıma dair. Arkadaşlar çorbalık kemiğimiz kaynadı. Gördüğünüz gibi vitaminini şurada görebiliyorsunuzdur. Ayrıca ıspanak koymuştuk. Ispanağımız haşlandı. Havuçlarımız haşlandı arkadaşlar. Havuçları ıspanakların içine koyacağım. Etleri ayıracağım. E, kemikleri alacağım. Poşete koyacağım arkadaşlar. Bunlar sonradan keyfi olarak vereceğim arkadaşlar. Yemekle beraber vermeyeceğim kemik parçalarını, et parçalarını. Ayrıca patates de haşlıyorum arkadaşlar.
E, kemik suyuna makarnayı koyacağım arkadaşlar. O şekil bir makarna yapacağım. Ayrıca makarnayı koyduktan sonra da ıspanağımızı, havucumuzu da ekleyeceğim. Hepsi beraber harmanlanıp makarnanın olumunu bekleyeceğiz. Bu arada arkadaşlar burada Buz Beyefendi sporuna devam ediyor. Spordan sonra yemeğini vereceğim arkadaşlar. Spordan önce e, takviye gıda vermiyorum. Spordan önce sadece az bir kuru mama veriyorum arkadaşlar. Sabah buraya geldiğim zaman spora başlamadan önce. Daha sonra işte yaptığım günlük olarak böyle takviye gıdaları spordan sonra zaten dinlendiriyorum. Dinlendirdikten sonra hepsi seve seve yiyor. Yerken de arkadaşlar hazırladığım bu e, takviye gıdayı yerken de sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Şimdilik arkadaşlar e, tek olduğum için hem kamerayı tutup hem iş yapamıyorum. E, dediğim gibi kemiklerini alacağım, sıyıracağım, makarnayı dökeceğim. Patateslerimiz haşlanacak. Patatesler haşlandıktan sonra ıspanaklarla havuçları hepsini beraber makarnanın içine koyup harmanlayacağız arkadaşlar. Bittikten sonra köpeklere verirken de arkadaşlar sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bütün yemekleri bitirdim. Kemikleri sıyırdım. Birçok parçasını buraya koydum. Kemikleri bile bile vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü yaptığım yemeğin içine koyduğum zaman köpek yemeği bırakıp kemikle oynamayı tercih ediyor. Yaptığım yemek de bu şekilde arkadaşlar. Ispanaklı, havuçlu, kemik suyulu makarna. Ee, ayrıca işte bu et parçalarını mama kaplarının en altına koyacağım. Burada da haşlanmış patatesimiz var. Elimdeki imkanlarla bunu yaptım arkadaşlar. Şimdi gelelim, burada mama kaplarımız var arkadaşlar. Mama kaplarının en alt zeminini dışarıda bulabileceğiniz kuru ekmek arkadaşlar. Bayat ekmek, hani evlerinizin kenarlarını açarlar, çöp kenarlarını açarlar. Oradaki ekmekler arkadaşlar. Yani hiçbir ücret vermeden alabilirsiniz. Bunları alıyorum ben arkadaşlar. Kurutuyorum. Daha sonra işte böyle ufak, yani bir parmak kalınlığında e, yapıyorum arkadaşlar. Ayrıca şimdi nasıl yapacağız arkadaşlar onu size göstereyim. Hemen şöyle kamerayı hatta aparatına takayım. Hep beraber izleyelim nasıl yaptığımızı. Mor olan suyun ki diğer ikisi de buzla suyun. Şimdi öncelikle arkadaşlar şurada bir kemiklerimiz var. Yani kemik dediğim kemiklerden sıyırdım. Et parçalarımız var. Bile bu, bile bunları arkadaşlar şey yapıyorum. Alt zemine koyuyorum. Çünkü köpekler e, alt zeminde ulaşana kadar yiyecekler. Karınlarını iyi bir şekilde doyuracaklar. Böyle rastgele eşit bir şekilde bırakmaya çalışıyorum.
Tabii ki de suyun biraz yavruları fazla olduğu için birçoğunu suya vereceğiz. Vaktiniz olursa arkadaşlar aslında güzel evde kendiniz de daha iyilerini yapabilirsiniz. Ben kendi imkanlarım doğrultusunda bunu yaptım. İşte şöyle sıra patatese geldi. Patatesi haşladım arkadaşlar. Patatesi de şöyle işte nasıl yapalım? Şöyle bölelim. Üçe bölelim bunu. Şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle eşit bir miktarda olmasını şey yapıyorum. Çünkü üç tane köpeğe eşit vermeye çalışıyorum. Artık kim kimin kısmeti nasibi ise ona gidecek artık. Yapacak bir şey yok. Buradaki işlemimizi bitirdik. Sıra geldi <clears throat> ana yemeği arkadaşlar. Ana yemek efsane duruyor. Ana yemeği de hemen kepçemize alalım. Şöyle bir ters düz yapalım. İşte şurada bir kemik parçası gördük. Bunu ayıralım. Kemiğe yoksa dadanıyorlar arkadaşlar. Onun için kemikleri çıkartıyorum. Kemik yemeklerini bitirirler. Ondan sonra hatta şöyle şey yapmadan önce arkadaşlar karıştırmayı unuttum. Hatta şöyle bir karıştırayım. Bizimkiler kokuyu aldı, kapıya. Boz! Çık! Hadi babacığım. Hadi babacığım. Yemeği sonra, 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 sonra. Durmuyorlar ya arkadaşlar. Yemeğin kokusunu aldılar. Ee, evin kapısını açtılar. Şunları şöyle bir karıştırayım. Alt tarafı arkadaşlar. Güzel bir karıştırdık hepsini. Elimi bir yıkayayım. Bir tane kepçe ona attık. Bir tane buna. Böyle sıra sıra gidiyor. Dökmeden yaparsak güzel olur. Bir tane daha buna. Bir tane daha buna.
Bunlar basit yemekler arkadaşlar ama köpekleriniz için doyurucu yemekler oluyor. Ya ben böyle mümkün oldukça, fırsatım oldukça arkadaşlar imkanlarım doğrultusunda e, bulabildiğim malzemelerle kendim yapıyorum. Siz de yapabilirsiniz. Zor bir şey değil arkadaşlar. Sadece biraz uğraşmak gerekiyor. Böyle emek verirseniz gerçekten de köpeğinizden karşılığını alırsınız. E şimdi herkesin köpek bakma tarzı bu şekil değil arkadaşlar. Ona bir şey diyemem. Ama gerçekten gönül vermiş insanlar bu şekil yapabilirler arkadaşlar. Köpeklerinden bir beklentileri olan insanlar yapabilir. Yavru seslerini duyuyorsunuzdur ya. Kokuyu alan geliyor. Kemikleri de arkadaşlar bu yemekler bitiyor. Bu yemekler şimdi soğuyacak. Sıcak sıcak vermiyorum arkadaşlar. Yemekler soğuduktan sonra arkadaşlar köpeklerimize vereceğiz. Bizim canavarları çağıracağım. Suyla, su diyorum, kar ve buz gelecek. Kar, buz gelin. Gel mama gel. Geç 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 içeri geç kızım gel. Hadi gel. Mama niye? Buz ona baktı, ona baktı. Gel. Kar sen de bunu ye. Ben de onları videoya çekeyim. Kapımızı kapatalım. Güzel bir takviye gıda hazırladım arkadaşlar. İyi, severek yiyorlar. Bakalım bitirebilecekler mi şu dibine kadar. Buzun kafası zaten yoğurt kabı kadar. Bu yoğurt kapları da bu arada arkadaşlar üç kiloluk yoğurt kapları. Oha. Bu buz dibine kadar geldi. Bak. Kar da çekiniyor. Arkadaşlar zaten e, ben rahatlıkla elleyebiliyorum. <laughs> Yemek konusunda. Çünkü ufaklıktan beri öyle alıştırdım.
Buzun kafası sığmıyor artık. Gidiyor yoğurt kabıyla. Güzel bir takviye gıda oldu ya arkadaşlar. Çünkü bayağı içine eklenti yaptık. Makarna, havuç, kemik suyu, et parçaları, patates, ekmek. Güzel. Bunları da arkadaşlar böyle takviye gıdaları spordan sonra veriyorum. Sadece sabahları bir kuru mama veriyorum. Her gün böyle takviye gıda hazırlığı yapıyoruz yani arkadaşlar. Bile bile yoğurt kapları kullanıyorum. Hacim olarak iyi içine malzeme doluyor arkadaşlar. Diğer türlü şöyle köpek mama kabı falan bayağı yeterli olmuyor yani şu hazırladığım şeyleri yapmak için. Bakayım babacığım. Buz dibine getirdi neredeyse ya. Oo, kar bitirmiş. Kar daha hızlı çıktı. Ayıya bakın ya, kafası sığmıyor ya. Onun kafası nerede? Bunun kafası, ayının kafası sığmıyor arkadaşlar. Yemek yiyemiyor kafası sığmadığı için. Bari şöyle tutayım da ayı daha, aa, ayı da dibe getirmiş. Dur oğlum dur. Şöyle yapayım ki. Dur kar. Şöyle vurayım ki. Kar çok hızlı çıktı ya. Buzun kafası <laughs> girmiyor. Yiyemiyor kafası girmediği için. Kar bitirmedin mi kızım? Kar da sıyırıyor. <laughs> Buzun kafası girmiyor. <laughs> Buzun kafası girmiyor. <laughs> Dur babacığım. Dur. Dur buz. Dur.
Şöyle yapayım da ayının kafası sığmıyor ki. Baksanıza. Hala yemek yiyor arkadaşlar. İnanır mısınız? Şöyle tutuyorum ya. O hala yemeğin derdinde. Dur. Şuraya koyayım bari. Yoksa bu ayı yiyemeyecek. Kafası. Dur bir dakika. Dur. Kar dur, dayak yersin ha. Buz da ver seni şimdi. Kar sen kendikini yedin. Buz ye. Kar. Kar. Ye babacığım, sana demiyorum. Kar hakkını yedin. Hakkını yedin kızım. Hakkını yedin. Tamam sen ye. Tamam hadi ye. Hakkını yedi, hala yemek istiyor ya. Bak vallahi döver seni Kar. Bu ayının elinden alamam seni. Sana söyleyeyim. Şuraya tutayım da bari. Kar sünnet yapıyor burada. <laughs> Tertemiz yapıyor tabağı. E kızım senin de burada varmış ya. Ah. Bu, burada seninkiler. Önündekini yemiyorsun. Karın önündekine bakıyorsun. Arkadaşlar işte yemek serüvenimiz her gün böyle geçiyor. Tamam. Tamam yeter. Hadi. Hadi dışarıya. Gençler. Hadi. Hadi. Hadi dışarıya. Hadi. Allah Allah. Kar. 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 Alo. Hadi yavrum. Hadi. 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 Hadi yavrum. Bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Şuraya baksanıza ya. Şu kadarcık bir şey kaldı, onu da şuraya dökelim. Aynen. Güzel ya. Hepsini yediler. Afiyet olsun hepsine. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Instagram adresimiz dogobuz. Bu arada bizi beğenip takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.